Hoş geldiniz. Sizi Türkiye'nin iletişim tarihinde müthiş bir yolculuğa çıkarmaya geldim. Şimdi gelin biraz eskilere gidelim.
Ahize muhakkak kulakta bekletilmelidir.
Saatlerce bekliyoruz.
Arabayla telefondan önce İzmir'e gidebiliyoruz biz.
Telefon geldiği zaman acaba ben nereye telefon ettim diyerekten bir tereddütte kalmış oluyoruz.
Evet, işte 70'ler Türkiye'si. Eskiden bir yeri arayacağımız zaman önce santrale bağlanmak zorundaydık. Saatlerce beklediğiniz olurdu. Şaşı bak şaşır olarak bildiğimiz olay da işte böyle bir bekleme sırasında icat edilmiş. Yıllar geçti ve artık telefon her eve girmeye başladı. O zamanlar tuş kilidini anahtarla açıyor, numarayı da gerçek anlamda çeviriyorduk. Artık santral görevlisinin yerinde çok daha yetkili biri vardı.
Alo?
Hülya nasılsın?
Ben babasıyım. Ne söyleyeceksen bana.
Vay münasebetsiz. Telefonu yüzüme kapattı. Bu ne rezilliktir Hülya?
Cep telefonunuz olmasaydı arkadaşlarınızla nasıl buluşurdunuz? Tek çareniz önceden sözleşip gelmesini beklemekti.
Ne yapıyorsun? Ne yapacağım bugün?
Gelmeyince nerede kaldın diye aramak yoktu. Gelmeyen kişinin gizemi belki de saatler sonra herkes eve dönünce çözülürdü.
Hayatım neredesin? Bütün gün Eminönü'nde seni bekledim.
Eminönü mü? <laughs> Evin önü demedik mi ha? <laughs> Seni şaşkın seni. <laughs> Tamam geldik. Şimdi kapatmam lazım. <laughs> Allah'a ısmarladık. Ve telefon sonunda mobilleşmişti. Fakat o kadar da mobilleşememişti. İşte bir araç telefonu. O zamanlar çekmeyen yer değil, çeken bazı yerler vardı. Diğer durumlarda da ankesörlü telefon tek çareydi.
Çıkarın beni.
Nereden çıkaralım?
Ya arkadaşım kulübede sıkıştım kaldım. Çıkartın beni buradan ya.
Bu sesi tanıdınız mı? İşte ilk internet evimize bu sesle girdi. Ev ahalisini uyandırmadan bağlanmak maharet istiyordu. Bir resmin yüklenmesi bile dakikalar sürerdi. Ne bekledi o zamanın gençleri? Ne bekledi, ne bekledi. <laughs> Neyse ki sonra ADSL'le tanıştık. Hızlıydı, hep bağlıydı. Kesilmiyordu artık internet. Bu kez de taleplerimiz artmıştı. Görüntülü konuşmaydı, dokunmatik ekrandı, online oyunuydu, sanal gerçeğiydi derken her yerden her zaman internete girmek ister olduk.
Neyse ki 4.5G teknolojisi imdadımıza yetişti. Bugün fiber teknolojisiyle hayatımızda yepyeni bir sayfa açılıyor. 3G'nin açtığı yolda 4.5G ile iletişim gücümüz akıllı odalar, evler, hatta şehirler kurmamıza olanak sağlayacak. 10-15 yıl önce bunları hayal bile edemezdik. Artık önümüzde hiçbir engel kalmadı. Size iletişim halinde kalacağınız bir gelecek ve harika bol güneşli günler diliyorum.
Geçtik.
Nasıldım? Fena değildin ama kahkahayı beceremedin.